Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Merhaba çocuklar. Ata Yayıncılığın sizler için hazırlamış olduğu Afacan ile Okuma Yazma Öğreniyorum derslerimize devam ediyoruz. Hangi fasiküldeydik? on üçüncü fasikülde. Bakalım burada hangi sesi tanıyacağız? Hangisini öğreneceğiz? Başlıyoruz.
R.
Ressam dört çorabını arar. Reçel yemek Murat'a yarar. Kırmızı, sarı ve mor rengim. Kara karga benim dengim. Kartala neler vermeli? Furkan'a fener vermeli. Irmağın suyu duruldu. Orduya pazar kuruldu.
Roketle uzaya gitmişler. Robotlar onlara eşlik etmişler. Radyoda dinledim bu haberi. Eda ile Ata uzay yolunda. Bir harf daha tanıyorlar bu şarkıyla.
Evet, bir harf daha tanıyoruz. Bakalım şarkıda geçen varlıkları bulalım. Çok eğlenceli bir şarkıydı. Burada bir radyo var. Radyo. Ne demişti? Radyoda haberleri dinlemişler demişti. Radyo. Radyo. Sonra bir roket vardı. Roket işte buradaymış. Roket. Hadi bakalım. Roket. Roketi de bulduk. Burada da bir robot var. Robot. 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 Harika. Şarkıda geçen R sesi olan varlıkları bulduk. Hadi geçelim fasiküllerimize. Oradaki çalışmaları yapalım birlikte.
Atanın kitapları her an elimde.
on üçüncü fasikülün dokuzuncu sayfasındayız. Haydi başlayalım çalışmaya. Yine çok eğlenceli bir resim çıktı karşımıza. Ne yapıyorlar? Hadi bakalım. Biraz büyütelim. Tamam. Ne görüyoruz? Gördüklerimizi anlatıyoruz. Burada benim ilk dikkatimi çeken radyo. Evet, radyoda müzik çalıyor. Eğleniyorlar. Hava da biraz rüzgarlı mı? Evet, bakın rüzgar var. Sonra burada bir sivrisinek sanırım bu. Sivrisinek de rüzgara kapılmış savruluyor. Yapraklar uçuşuyor. Burada da bir robotumuz var. Ne yapıyor robot? Elinde Raket. Raket var elinde. Demek ki tenis oynuyordu. Sonra arkadaşı robotu gördü. Onun yanına gitti. Nasılsın deyip halini hatırını sordu. O da dedi ki resim yapıyorum. Tuvalin başına geçmiş resim yapıyor. Bakın buraya bir resim çizmiş. Elinde de paleti var. Harika. Resimde gördüklerimizi anlattık. O zaman geçelim diğerine. Bu çalışmamızda içinde R sesi olan varlıkları işaretliyorduk. Burada bir raket. Evet, bu da raket. Bu masa tenisinin raketi. Raket. Raket. R sesini duyduk. O zaman işaretleyelim. Sonra bir zımba. Zımba. Var mı? Yok. Geçtik. Peki bunu tanıdınız mı? Traktör. Evet, tarlalarda kullanılır. Traktör. Traktör. R sesini duyduk. İşaretleyelim bunu da. Sonra bir hesap makinesi. Hesap makinesi var mı? Yok. Geçtik. Burada şöyle mor bir erik gördük. Erik. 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 Harika. R sesini duyduysak işaretleyelim bunu da. Ve bir tarak. Tarak. Harika. Bunda da R sesini duyduk. Bunu da işaretlemelisiniz o zaman. Şimdi çalışmamızı kontrol ediyoruz. Bakalım. Raket, traktör, erik ve tarak. Tamam. Bu sayfadaki çalışmaları tamamladık. Hadi geçelim diğerine. Burada daha tamamlama çalışmalarımız vardı. Hadi bunları yapalım şimdi. Yine birazcık büyütelim. İçinde R sesi olan varlıkları arıyoruz ve onları tamamlayıp boyuyoruz. Ne var burada? Bir radyo. Radyo. Harika. Boyamalısınız. Makas. Makas. Var mı R sesi? Yok. Geçtik. Rüzgar gülü. Evet. Var mı? Rüzgar gülü. Evet, rüzgar. R sesi var. Bunu da boyamalısın. Sonra bir mantar çıktı karşımıza. Mantar. R sesini duyduk. O zaman bunu da boyamalısınız. Bakalım tamamlandığında ve boyandığında nasıl görünüyormuş? İşte bu şekilde. Siz de istediğiniz renkte boyayabilirsiniz bunları.
Çalışmayı kontrol ettik. Alt kısma geldik. Karşımıza bir dinozor çıktı. Dinozorda eksik kısımlar var. Bunları tamamlayalım birlikte. Nasıl tamamlamalıyız? İşte şu şekilde. Başlıyoruz. Önce yukarıdan aşağıya düz bir çizgi çizip burasını tamamlıyoruz. Sonra bu baş kısmındaki yuvarlağı, yarım yuvarlağı tamamlıyoruz. Sonra aşağı doğru sağa eğik doğru bir çizgi çiziyoruz. Güzel. Bir de alttakine bakalım. Bunda nasıl tamamlamalıyız? Yukarıdan aşağıya, sonra bu üstündeki sırt kısmındaki kıvrımı tamamlamalısınız çocuklar. Bunları da kontrol edelim mi? Bakalım boyandığında, tamamlandığında nasıl görünüyormuş? Dinozorlarımız tamam. Bu kalemunlar da tamam. Bunları tamamladık. Siz de bunları mutlaka tamamlayıp boyayın. Geçelim diğer sayfamıza. Evet, diğer sayfamız geldi. Bu dersimizde büyük R sesini ve küçük R sesinin yazılışlarını öğreneceğiz. Büyük R harfinin yazılışına bakalım birlikte. Hazır mısınız? Önce videomuzu izleyelim. Bakalım kaç harekette yapıyormuşuz? Nereden başlayıp nerede bitiriyormuşuz? Hadi bakalım. Büyük R harfi birinci çizgiyle üçüncü çizginin arasına yazılıyor çocuklar. Ve tam üç harekette yazmalıyız. Bir, iki ve üç. Bu yuvarlak kısmı ilk aralığa denk geliyor. Hadi birlikte yapalım bakalım. Hazır mıyız? Parmaklar hazır mı? Güzel. Birlikte üzerinden geçme çalışması yapalım. Hazır. Başlıyoruz. Birinci çizgiye koyduk kalemi. Aşağıya doğru iniyoruz. Bu bir, iki ve üç. İkinci aralıkta da bu eğik çizgiyi yapıyoruz. Tam üç harekette tamamladık. Bir kez daha tekrar edelim. Bir, iki ve üç. Harika. Hadi o zaman şimdi gidelim buna örnek yazma çalışması yapalım.
Atanın kitapları her an elimde.
Büyük R harfini birlikte yazalım şimdi. Üç harekette yapıyorduk. Bir, iki, üç. Hadi buna da örnek yapalım. Bir, iki, üç. Tamam. Bir, iki, üç. Diğer R harflerini de yazın, tamamlayın bakalım. Yazma çalışmamızı tamamladık. Kontrol edelim.
Bakalım. Büyük R harfini yazdık. İlk sıra, ikinci sırada tamam. Üç ve dördüncü sıraları da sonuna kadar devam edip büyük R harfini yazdınız. O zaman ne yapalım? Küçük R harfine geçelim. Buradaki görsellere bir bakalım öncelikle. Rende, rende, radyo, radyo. Bu da tamam. Hadi geldik küçük R harfine. Birlikte bakalım. Önce videosunu izleyelim bakalım çocuklar. Küçük R harfi bu renkli olan ikinci aralığa yazılıyordu. Ve tam iki harekette yapacağız bunu. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bir, iki. Harika. Bir kez daha tekrar lütfen. Bir ve iki. Tam iki hareketle bunu da tamamladık. O zaman hadi gelin buna da yazma çalışmalarına örnekler verelim. Geldik küçük R harfini yazmaya. Hadi bakalım. Renkli bölgeye yazıyorduk ve tam iki harekette yapıyorduk. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Hadi şimdi gidelim. Yazdıklarımızı kontrol edelim. Yazma çalışmamızı yaptık. Kontrol edelim çalışmalarımızı. Evet, küçük R harfini yazdık. Şimdi kontrol ediyoruz. Çizgilerin dışına taşmadan dikkatli bir şekilde ikinci aralığa küçük R harfini yazdık. Üstünden geçtik, boşlukları tamamladık. Böylelikle iyice öğrenmiş olduk. O zaman şimdi küçük bir görevim var. Afacan çalışma kitabımızdayız. Çalışma yaprağı otuz ikideyiz. otuz ikinci çalışma yaprağında üst kısımda büyük R, alt kısımda da küçük R harfinin yazılışı var. Bu sayfayı mutlaka tamamlayın çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bol bol okumaya, yazmaya devam. Hoşça kalın.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.